Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber internette para kazanma videolarının bir bölümüne daha geldik arkadaşlar. Bu uygulamamız da yatırımsız para kazandırıyor arkadaşlar. Uygulamamız bundan önce de kendi sayfamızda paylaşmıştım arkadaşlar. Direkt Google Play'den de indirebilirsiniz. Ben referans numaramı da vereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi referans kodum burada. Sizler de bu kodla giriş yaparsanız kazanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben şu an 37 levelim arkadaşlar. Para çekme bölümüne geldiğiniz zaman şu an minimum 0.20 falan vardı arkadaşlar. Ben onları çektim. Şu an en düşük ödeme gördüğünüz gibi 8 TL arkadaşlar. 8 TL geldiğiniz sürece burada çekim yapabilirsiniz. 40 TL, 80 TL, 160 TL öyle öyle değişiyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu da bir araba oyunu arkadaşlar. Burada da level atlayıp en son levele geldiğinizde neredeyse günlük 40 TL çekebiliyorsunuz. Çünkü o levelde kazanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi araçlar şuradan dönüyor. Şuradaki paramız gelişiyor arkadaşlar. Şu paramızla da gördüğünüz gibi şurada hemen araba sekme bölümüne gelelim. Zaten sizler de şu birinci seviyelerde başlayacaksınız. O yüzden şöyle gösterme amacıyla alayım sizlere. Gördüğünüz gibi 1'i 1'e vuruyorum arkadaşlar. 2 oldu. 2'yi 2'ye vurdum 3. Gördüğünüz gibi 3'ü 3'e vurdum 4. 4'ü 4'e vurdum 5. Böyle böyle level atlıyorsunuz arkadaşlar. Ve şurada günlük zaten 8 defa bir reklam burada çıkıyor arkadaşlar. Zaten burada amaç biraz daha reklam izleyip daha çok kazanmak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradaki paralardan çıkıyor. Şuradaki üzerinde 100 yazanlar arkadaşlar bizim 100 TL. Normalde ona denk getirirseniz arkadaşlar genelde zaten en az 500 TL'den aşağı vermiyor. Şöyle tıkladım, oyun parası geldi. Çünkü gördüğünüz gibi şurada 5x, şöyle 10x, onlar geldi mi reklam seyrediyorsunuz. Sonra şu uygulamaya geldikten sonra gördüğünüz gibi sizler de burada günlük bonuslarınızı alabilirsiniz. Sitenin bir de arkadaşlar bir bug'unu yakaladım aslında. Sizlere de göstermek istedim. Şöyle benim en sonki levelim kaçtı? 37 idi. Şuraya alayım.
Şu 37 yukarı aldım arkadaşlar. Yukarıdaki paramıza bakın. Bir aşağı bir yukarı yapıyorum. Gördüğünüz gibi daha çok para daha çabuk ilerliyor. Hemen şöyle gördüğünüz gibi şöyle hatta böyle bir komut vereyim. Daha hızlı ilerliyor arkadaşlar. Şu an benimki para yeri çok hızlı diye iyi görükmüyor. Hatta şurada birkaç tane satayım. Çünkü bunları size göstermiştim. Tekrar şu bölüme gelelim. Araba alma bölümüne. Şunlardan param yettiğince kadar alayım. Onlara yetmiyor hala galiba. Onun hiç mi yetmiyor? Ha, yine birkaç tane almışız. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın oynatıyorum. Ne kadar hızlı gidiyor. Tabi şurada otomatik tıklama diye bir program var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen şu gördüğünüz gibi otomatik tıklayıcı burada arkadaşlar. Onu da direkt Play Store uygulamasından ya da Google Play uygulamanızdan otomatik tıklayıcı derseniz bunu açarsınız arkadaşlar. Ve bunu da direkt burada ayarlayabilirsiniz. Otomatik açma ayarlarından tıklayıp şurada oyunumuzu bulacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben işaretlemişim. Tekrar hemen oyunumuza gelelim. Zaten uygulamaya girer girmez hemen gördüğünüz gibi sağ tarafta açılacaktır arkadaşlar. Şöyle artı kısmına basılı tutuyorum arkadaşlar. Bir komutunu çıkardım gördüğünüz gibi. Şöyle arabayı şuraya aldım. Başlangıç burada başlayacak. Burada bitecek arkadaşlar. Hemen artıya bir daha basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi ikinci komutu başlattım. Burada başlamıştı. Burada bitecekti. Tekrar bunu tersini yapıyoruz arkadaşlar. Geri burada bitecek. Burada başlayacak arkadaşlar. Arabanın üzerine geldim. Ayarlamıştık arkadaşlar. Hemen şurada basıyorum. Gördüğünüz gibi araba seri bir şekilde bir ileri bir geri gidiyor ve yukarıdaki paramızı görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar hızlı kastığınızı gördünüz. Belki bunu size paylaşmamla uygulama bunu ayıkabilir, kaldırabilir. Belki kendi bile bilmiyordur. Sizlere paylaşmak istedim arkadaşlar. Daha çabuk kazanmanız için. Ve burada da herhangi bir yatırım yapmıyorsunuz arkadaşlar. Zaten yatırım bile kabul etmiyor. Dediğim gibi amacımız size internetten yatırımsız para kazandırmak arkadaşlar.
Zaten dediğim gibi level'e atlayarak, reklam izleyerek şuradaki paranız birikiyor. Gördüğünüz gibi hemen şunu durdurayım tekrar. Şöyle yan yaptım. Hatta şurayı kapatayım arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, programımızı böyle kurduktan sonra şöyle şurada para çekme zaten liderler de burada arkadaşlar sıralamada. Gördüğünüz gibi şu birinci kullanıcı şu ana kadar galiba bir 20 bin lira falan çekmiş. Günlük dağıtımda zaten dediğim gibi hemen şu bölüme gelelim arkadaşlar. Kendi sayfanızda sizler de referans edebilirsiniz. Kendi arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Benim paylaştığım kişiler de zaten uygulamada oynadığı için ben de belli bir limit kazanıyorum. Hatta neredeyse benden iyi kazanmışlar. Gördüğünüz gibi onlar da 8 TL olunca onu da çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Sizler de arkadaşlarınızla paylaşmak isterseniz de paylaş kısmından sizler de paylaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şuradaki araba şöyle gördüğünüz gibi şu sarı arabaya kavuştuğunuz zaman arkadaşlar neredeyse günlük 40 TL çekebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şurada video amacı zaten uygulamada reklamlardan gelir elde ettiği için belli bir kısmını bizlerle paylaşıyor arkadaşlar. Zaten ödeme yapmasa kendileri kullanıcı çekemez. Kullanıcı olmasa reklam geliri elde edemez arkadaşlar. Dediğim gibi uygulama çok basit. Sadece araba levellerle çıkartıp levellerle atladıktan sonra o sarı arabaya kavuşmanız ve gördüğünüz gibi uygulama böyle açık kalırsa daha çok kazanıyorsunuz şuradaki parayı. Ama tabii ki benim gösterdiğim sistemle hızlı bir şekilde para kazanabilirsiniz tabii ki. Hemen şurada gördüğünüz gibi benim kazandığım, çektiğim hesaplar var arkadaşlar. Direkt kripto hesabınıza çekiyorsunuz. Şu an gösteremiyorum çünkü daha 8 TL kavuşmadım. Zaten para tıkladığınız zaman şurada hemen cüzdan adresiniz çıkar. Ona göre kopyalayıp yapıştırma yaparsanız TRX adresinizi atıyor arkadaşlar. Tron adresiniz TRC20 sanırım. Evet arkadaşlar.
Şu programı öyle size göstermek istedim. Sizler de daha çok kazanmanız için tekrar ana sayfa bölümüne gelelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uygulamamız burada arkadaşlar. TopRich diye otomatik tıklayıcı Google Play'den indirdikten sonra şurada ayarları zaten otomatik geliyor arkadaşlar. Otomatik açma ayarları derseniz buradan da arabayı seçeceksiniz. TopRich uygulaması da direkt Google Play üzerinden arkadaşlar. Direkt Google Play üzerinden hemen açalım. <clears throat> Gördüğünüz gibi uygulama burada arkadaşlar. Ve daha detayları gördüğünüz gibi burada anlatılıyor. Görüyorsunuz kimileri referanstan ne kadar para kazanıyor. Her level atladığınızda bu kadar bir para veriyor arkadaşlar. Zaten dediğim gibi gördüğünüz gibi yorumları da görebilirsiniz arkadaşlar. Oyun gerçekten ödeme yapıyor. Ben aldım falan filan. Zaten biz de genelde ödeme yapmayan siteler paylaşmıyoruz arkadaşlar. Amacımız size burada internetten yatırımsız para kazandırmak. Böyle videoların devamı için lütfen kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum izlediği için. Herkese bol kazançlar dilerim.